Evet, ben vampir. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Şu anda arkadaşlar herkes videoyu beğensin çünkü ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Buradaki adam vampir filmi izliyormuş. Sen kimsin lan? Sen kimsin arkadaşlar? Buradaki adam, tam olarak buradaki adam vampir filmi izliyormuş. Ben neyim arkadaşlar? Vampirim ve vampirlerin gerçek olmadığını inanıyormuş. Ulan var ya, sana gününü göstermezsem var ya. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle bir aşağı inelim. Bu adamı efsane bir şekilde trolleyeceğiz arkadaşlar. Lütfen siz de bana destek olmak için herkes videoyu beğensin. Kanala abone olsun, aramıza katılsın. Şu adama bir haddini bildirelim bakalım. Demek ki sen vampirlere inanmazsın ha. Arkadaşlar vampirler ne olur? Sadece geceleri çıkar ve arkadaşlar bu adam da gece vampir filmini izlemeye karar vermiş. İçeride arkadaşlar şu anda Hello Neighbor var ve arkadaşlar bu adama öyle bir ders vereceğim ki, öyle bir ders vereceğim ki ona harbiden gününü göstereceğim. Bu Hello Neighbor arkadaşlar gününü harbiden de göstereceğiz. Hadi bakalım sizler de benimle birlikte misiniz arkadaşlar? Hello Neighbor'a birlikte gücümüzü bir göstereceğiz. Ve Hello Neighbor doğduğuna bile pişman olacak. <laughs> Evet, şimdi hemen ne yapalım bakalım, şöyle gidelim. Ulan var ya, sen vampir filmi izlemek senin neyine ulan, senin neyine. Şimdi arkadaşlar bu elimde gördüğünüz görünmezlik iksiri ve bunu içip arkadaşlar adamın evine gireceğim. Ondan sonra arkadaşlar olacak senaryo siz bilin bakalım ne olacak, bilin arkadaşlar. Şimdi bakalım ne yapıyor Keko? Arkadaşlar kendimizi çok riske atmaya gerek yok. Lan bizi gördü mü? Yok yok yok, bizi göremez, bizi göremez. Bizi kimse göremez. Evet, bu kadar basit. Her neyse, hadi bakalım şöyle bir gidelim bakalım. Vampiri eğer bir görürsen seni gebertirim. Evet arkadaşlar acaba ne konuşuyor? Kendi kendine bir şeyler konuşuyordur. Ben de o zaman arkadaşlar hafiften şuraya bir saklanayım. Filme başlasın. Asıl o zaman macera başlıyor. <laughs> İşte bu kadar. Vampirler her zaman kan içer.
<laughs> Evet, şimdi o zaman biraz film izleyelim, ne dersiniz? Evet, güzel güzel güzel. Birazcık film izlesek güzel olacak. Şimdi hemen bir televizyon kumandamızı alalım. Bugün vampir filmi izleyeceğim. <laughs> Vampirler gerçek değil tabii ki de. Hiçbir vampir gerçek olabilir mi lan? Her neyse. Şimdi hemen şöyle açalım bakalım. Hop, bir dakika. Oo, Kemal Sunal var. <laughs> Ya bu filme var ya. <laughs> Çok gülüyorum ya. Her neyse. O zaman bunu da izlemeyeceğim. Aslında bunu mu izlesek ya? Her neyse, başka ne varmış bakalım be. Oo, Tom ve Jerry. <laughs> Ulan var ya, Tom ve Jerry'yi çok gülüyorum ya. En sevdiğim çizgi film. Hadi bakalım Tom, hadi Tom, hadi Tom. Jerry ile birlikte barış oğlum. Barış. Jerry çok tatlı ya. Yerim ben o Jerry'yi. Her neyse. Hemen başka bir kanala bağlanalım bakalım. Şöyle bir 5'e basalım. Oha! Vallahi da vampir filmi geldi. Bir dakika, vampir filmi. Sesi de aç. Aha! Vallahi geldi. En heyecanlı kısım. Oha! Ne oluyor? Lan Of of of. Lan var ya, en heyecanlı kısımda vallahi reklamlara mı girdi, ne oldu bilmiyorum ama takıldı böyle. Her neyse bakalım, bir kapatalım. Bir daha açalım bakalım. Evet, takıldı. Demek ki reklamlarda. Dur o zaman ben de bir şeyler açayım. Şöyle bunları alırız ya, yeriz veririz, bir şeyler yaparız. Her neyse o zaman şöyle bir şeyler hazırlayayım en iyisi. Of of, fırınımız da var, tamamdır. Fırını hemen şöyle üst kapağını çalıştırayım. Hemen ne alsak? Bir eti alalım. Eti tekrardan pişirelim bakalım. Şöyle açalım bakalım 90 derecede. Hop şöyle altında açtık, tamamdır, güzel. Hadi bakalım, reklamlar bitene kadar yemeğim de hazır olur. Ondan sonra da bütün gün film gecesi. Vampir filmi izleyeceğim, korku filmi izleyeceğim. Bir sürü izleyeceğim de izleyeceğim. Suyum da var mı? Aynen, suyum da var. Şöyle. Ah tamam be. Bütün hepsini bitireceğim. Her neyse. Hadi bakalım, piş oğlum piş. Hadi çabuk.
Evet, şimdi hemen şöyle bir görünmezlik iksirini açalım ve adamın evine gireceğim. Şimdi bir dakika. Hemen şöyle bir görünmezlik iksirini açalım. Adam hiç fark etmeyecek ya. Hiçbir şeyin olduğunu fark etmeyecek. Şöyle içtik ve görünmüyoruz. Evet, güzel. Çok güzel. Şimdi lan adam bize mi bakıyor? Yok lan, adam sağa sola bakıyor. Adam bizi göremez ki. Evet, şimdi bu enayi ne yapıyormuş? Evine bakalım be. Bizim sesimizi duyamaz arkadaşlar bu arada. Şöyle bir evine bakalım. Lan ekmek. Aa, bir dakika. Fırına biftek atmış. Dur şu yemeklerini çalayım lan ben şunu bir. Arkadaşlar evet, şunları bir alalım. Şunları bir gidelim. Şunları arkadaşlar şurada bir envanterimi bırakayım be. Koyacak bir sandığım mandım da yok. Yere de atılmaz. O zaman şöyle bir hemen alalım. Tamam mı? Güzel. Şimdi ne yapsak ne yapsak ne yapsak? Başka ne yapalım arkadaşlar? Şöyle bakalım be. Şimdi şunları da bir alalım. Tamamdır, güzel. Şimdi şu yukarılarda arkadaşlar bir şey var mı diye bakıyorum. Buralarda bir şey yok. Aha. Oğlum senin silah milan neyine lan? Bir dakika, silahlarını alıyorum. Silahlarını alıyorum. Arkadaşlar bunun hepsini şimdi bir bırakıp geleyim ben be. Oğlum bu kim lan arkadaşlar? Silah milan taşıyor. Sen kimsin lan? Arkadaşlar burada şöyle hemen şunları bir ormana götüreyim. Şunları arkadaşlar bir yere bırakalım. Benim mağarama bırakacağım arkadaşlar. Şurada bir mağaram var. Evet, şuna bir bırakacağım arkadaşlar. Şöyle bırakalım bakalım. Bütün her şeyimi bırakayım. Giderken alırım arkadaşlar. Şu anda böyle görünmezim. Üzerime bunları alırım arkadaşlar. Görünürüm görünürüm. Ondan sonra arkadaşlar olmasın. Şimdi arkadaşlar başlıyor. Asıl troll başlıyor. Şimdi durduk yere bir zile basacağım arkadaşlar ve kimsenin olmadığını fark edecek. Evet, zile basalım arkadaşlar. Ve evet, şöyle saklanalım bakalım. Şimdi ne yapacak? Hatta bir daha basalım. Evet, güzel güzel güzel.
Evet şimdi ne yapacağım? <laughs> Lan bir dakika, zil mi çaldı lan az önce? Kim o? Yüzde eminim lan zil çaldı. Bir dakika. Kim var lan burada? Şşt, alo. Biri mi var lan? Abi yine çocuklar basıp kaçtı mı diyeceğim de ormanda oturuyorum, o da çok mümkün değil. Ulan kim var lan?
Lan yemin ederim ki az önce zil sesi duydum ama şu anda yok ya. Şu anda bildiğiniz bir zil sesi yok. Her neyse. Hemen şöyle vampir filmini izlemeye devam edeyim. Oğlum var ya, mükemmel film ya. Mükemmel film ya. Bu kadar iyi bir film olamaz. Her neyse. Of ya, valla zil mi çaldığını %100 eminim de neyse, yanlış duymuşumdur galiba.
<laughs> Evet arkadaşlar, sonunda bizim farkımıza varmaya başladı. Ne yapıyor? Yine oturuyor. Bir dakika. Sen kimsin de oturuyorsun lan? Bir dakika arkadaşlar, bu ne yapıyor? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben şunun bir ölmeden önce fotoğrafını çekmek istiyorum ya. Bir alalım bakalım şunun fotoğrafını be. Hop, gülümse çekiyorum. Hop arkadaşlar aldık. Bakalım be. Oğlum bu bizi görüyor mu lan? Ne tarafa gitsek o tarafa bakıyor. Bu bizi göremiyor arkadaşlar. Bir dakika. Oha! Ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu adamın önüne buraya fotoğrafı atalım ve gidelim. Adam illaki bu fotoğrafı görecek. Gördüğü zaman kafayı yiyecek arkadaşlar. Bu telefonla selfie çekemez. Böyle bir fotoğraf da çekilmedi. Bir şeyler olduğunu anlamaya başlar arkadaşlar, korkar. Evet, mükemmel yaptım ya. Yanlışlıkla aklıma geldi. Her neyse. Hatta bir daha zile basıyorum arkadaşlar. Ve bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Hop şöyle bir daha bastım ve arkadaşlar artık burada saklanıyoruz.
<laughs> Vallahi hemen şöyle kalkalım bakalım. Zil çaldı yine ya. Bak bu sefer %100 eminim çaldı ya. Bir dakika bakayım. Oğlum %100 eminim ya. Bu zil böyle çalıyor ya. Oğlum şaka mı lan bu? Biri var lan burada. Vallahi biri var. Oğlum bak beni trollüyorsanız çıkın lan. Allah Allah. Biri dizi keyfi, film keyfimi bitirdi ya. Vallahi bitirdi. Her neyse biraz yemek alayım lan. Bir dakika. Yemeğim yok. Yok artık oğlum. Lan az önce buraya yemeğimi koydum. Yemin ederim ki koydum. Allah Allah. Allah Allah oğlum. Çok garip garip şeyler oluyor. Bir dakika, bu fotoğraf ne lan böyle? Lan oğlum. Fotoğraf benim fotoğrafım. Yok artık, yok artık, yok artık. Arkadaşlar burada değişik değişik şeyler oluyor. Bir dakika, testeremi alacağım. Lan testerem yok. Kılıcım yok. Silahım yok. Oğlum dur lan, burada garip garip şeyler oluyor. Buzdolabında yemeğim yok. Abi bir şeyler oluyor, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Benim bu evden çıkmam lazım, çıkmam lazım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen kaçmam lazım, hemen hemen hemen. Oğlum bu ne lan? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen şöyle gidelim bakalım. Ormanın derinliklerine gitmem lazım. Allah kahretsin. Evde garip garip paranormal şeyler olmaya başladı. Oğlum ben bir daha, bir daha asla bu eve adım atmam. Dur bakayım, biri var mı buralarda? Yok ya, birileri de yok. Oğlum ben bir daha bu eve adımımı asla atmam. Gördüm gördüm ben. Benim fotoğrafımı çekmiş oğlum biri dışarıdan. Hadi ya arkadaşlar, vallahi bir paranormal olaylar olmuş. Anlamadım ama bir şeyler olmuş. Her neyse, hemen şöyle gidelim bakalım ileriye doğru. Oğlum koş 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 koş. Of.
<laughs> Evet arkadaşlar, adamı böyle korkuturlar ve kaçırırlar. İşte bu kadar basit. Evet, güzel güzel güzel. Ulan var ya, zilini İnsan bir zilini söker. Ondan sonra battaniyenin altına altına girer lan. Ya da arkadaşlar en mantıklı evi terk etmek ya. Ben de olsam ben de evi terk ederdim. Böyle bir şey olsa. Siz olsa arkadaşlar ne yapardınız? Şu anda yorumları yazın. Evinizde böyle değişik değişik olaylar olduğu zaman ne yaparsınız arkadaşlar? Yorumları yazın. Ben olsam ya büyük ihtimal battaniyenin altına girerim. Ya da arkadaşlar korkudan evi terk ederim. Aslında evi terk etmek de arkadaşlar problem. Ya kapının önündeyse falan. Öyle de düşünülebilir. Bilmiyorum, battaniyenin <laughs> altına girmek bütün olayı bitirmiyor ama. Ya bilmiyorum arkadaşlar, ben battaniyenin altına girerdim herhalde. Siz ne yapardınız, yorumları şu anda yazın. Herkese bugün özel arkadaşlar kalp atacağım. Yorumları bunu yazmak istemeyen arkadaşlar vampir de yazabilir. Arkadaşlar sağda bir tane videomuz çıktı. Solda da kanalımız var. Sağdan videomuzu izlemeyi unutmayın. Soldan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. 350 bin aboneye tam gaz. Tam gaz. Böyle gidiyoruz, hadi bakalım. Arkadaşlar herkes abone olsun, videoyu beğensin. Bugün iki tane video geliyor. Size seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sağda video, solda kanal falan, onları biliyorsunuz arkadaşlar siz. Onları yapın. Sağdaki videoya gidin. Görüşürüz.